Buyurun, buyurun. Buyurun.
Şimdi Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tıp fakültesi altı yılda bitiyor, emek sarf ediyorsunuz. Sayın İsmail Güneş on iki yıl kendisinde olan belediyeyi unutmuş ki üç ay içerisinde, üç ay içerisinde su baskınlarını bitirsin diyor. Ayıp ayıp. İki, İsmail Güneş Eşmelidir. Tam on yıldır Uşak'ta herkes bu yolu niye yaptıramadın, bir çivi çaktıramadın diyor, utanmıyorsunuz. Devlet hastanesini bire düşürdünüz, utanmıyorsunuz. Havalimanını kapattınız, utanmıyorsunuz. Gelelim cami meselesine. Arkadaşlar dört tane köklü lise, Uşak'ın tarihinin olduğu lise, anılarının olduğu liseyi yıktılar, millet bahçesi yapacağız dediler. Peki Sayın İsmail Güneş soruyorum, ne zaman bitecekti? Ne zaman bitecekti? Zamanı var, vakti var. İki yıl geçti bitmedi. Şimdi gelmiş diyor ki Sayın Özkan Yalım proje değiştiriyor. Elinizdeydi yapsaydınız, niye yapmadınız? Çünkü sizin aklınız, fikriniz okul yıkıp cami yapmakta, bunun üzerinden de siyaset yapmakta. Gelin evimizin yerini bile biz veririz camiye. Öyle dil üzerinden siyaset yaparak ucuz polemiklerle kazanamazsınız. Çok basit bir şey. Sosyal medyada konuşuldu. Kendi köyüne Ahmetlere çok amaçlı bir salon yaptırabildin mi? Heh, yaptırabildin mi? Bakın arkadaşlar, mutlaka bizim belediyelerde yapmadığında eleştireceğiz. Biz şehirlerimiz için çalışıyorsak biraz elinizi vicdanınıza koyun. Bugün üç ay içerisinde gelmiş bir belediye başkanı bunları yapmadı diye burada bağırmak hiç insancı da değil, vicdanlı da değildir. Soruyorum size, siz bundan önceki belediye başkanı Nurullah Can'ın borçlarını on milyon dolara indirdik dediniz mi demediniz mi? Kim çaldı bunları? Kim çaldı? Kim? Siz çaldınız. Evet. Hepiniz saygıyla selamlıyorum.
Buyurun.